DEKORFİM mağazasının sevgili konukları, hepinize merhabalar. Bugün sizlere Legolas isimli çalışma masamızın kurulum videosunu hazırladık. Sizler için aşama aşama bu videoyu anlatacağım. Öncelikle sizlere kutu içeriğinden bahsediyorum. Masamızın size gelen kutusunda bir adet masa üst tablası, sol ayak yan parçası, sol ayak arka dikme parçası, sağ ayak rafları ve sağ ayak dikme, dikme parçaları mevcut olacak. Şimdi sizlere hemen kurulum için başlıyor ve videomuzu hazırlıyoruz. Önce ayak birleştirmelerinden kuruluma başlıyoruz. Bu arada hemen sizlere kutu içerisindeki aparatlardan da bahsedeyim. Kutunun içerisinde yedi adet minifix kafa elemanı, yedi adet minifix çektirme elemanı, beş adet kavela, yedi adet minifix kafalar için tıpa, on dört adet de vida mevcut olacak. Şimdi kurulumda nerelere kullandığımızı tek tek sizlere göstereceğiz. Öncelikle minifix kafa elemanlarını yerlerine yerleştiriyoruz. Bunu yerleştirirken bu açık olan ağzı yukarıda delme yerinin olduğu yere karşılık getiriyoruz. Yani açık olan taraf yukarıda delme yerini gösterecek. Zaten tüm delme yerleri gördüğünüz şekilde belli. Kolayca tüm aparatların yerlerini bulabilirsiniz. Şimdi çektirme aparatlarını yerleştireceğiz. Burada dikkat edilmesi gereken, bu her minifix kafa elemanı karşısına çektirme aparatı ve kavelalar gelecek. Şimdi burada bu delme yerini karşılayacak bir mavi çekme, çektirme aparatı, bir adet de kavela. Yine karşısında da, karşılığında da bir adet kavela, bir adet çektirme elemanı. Yine aynı şekilde buralarda da bir adet kavela, bir adet çektirme aparatı. Bu çektirme aparatları gördüğünüz gibi bu mavi aparatlar minifix kafalarla birbirlerini karşılayacaklar. Montaj yaparken şimdi bu ayrımı göreceksiniz.
Bu masa modelimizde üç adet de ayaklarda rafımız mevcut. Önce rafları yerlerine yerleştiriyoruz. on dört adet vida demiştim. Bu vidalarla rafların bağlantısını yapıyoruz. üç adet rafımız mevcut. Evet, şu anda rafların birleştirmesini tamamladık. Diğer ayağın birleştirmesini yapıyoruz. Masanın bir ayağı düz, diğer ayağı raflı olacak şekilde. Düz ayakta da arka tarafta bir adet dikme parçası mevcut. Onu da hemen birleştirmesini gördüğünüz şekilde yapıyoruz. Ters bir tane. Bantlı kısımlar aynı yöne bakacak. Gördüğünüz şekilde olacak. Şu anda ayağın birleştirmesini yapıyoruz. Dikkat etmeniz gereken nokta, minifix kafa elemanlarıyla çektirme aparatları birbirini karşılayacak.
Yerlerine yerleştirdikten sonra bir tur kafa aparatlarına, kafa elemanlarını sıkıyoruz ve parçaları birbirine birleştiriyoruz. Ardından raf kısmını yine aynı şekilde karışacak şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz şekilde yerine yerleştirdikten sonra montajı tamamlamış olacağız. Şu anda son aşamadayız. Evet. Kafalarla çektirme aparatları yerlerini buluyor. Karşıladıktan sonra vidaları sıkıyoruz. Kurulumumuz oldukça basit. Sizler de bunu kolayca evinizde yapabilirsiniz. Eğlenceli ve basit bir kurulumu mevcut. Ve masamızı da beğeneceğinize inanıyoruz. Şu anda masanın son tamamlanmış halini sizlere gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bir tarafı düz ayak, bir tarafı raflı olacak şekilde Legolas masamız sizler için kullanıma hazır. Umarım modelimizi, masamızı beğenirsiniz. Hepinize güzel günlerde bir kullanım diliyoruz. DEKORFİM mağazasından hepinize saygılar, sevgiler, hürmetler.